Evet, telefonumuz Funda Göksel, TUYİSEN Yönetim Kurulu üyesi, basın sözcüsü. Duyabiliyor musunuz beni?
Duyuyorum, evet, duyuyorum.
Merhaba, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öğrencilerin kanalı Üniversite TV şu anda çok önemli konulara ve konuklara ev sahipliği yapıyor. Dün bir Öğrenci Yurdu Derneği Kocaeli'den bize bağlandı. Öğrenci yurtlarının sorunlarından bahsetti. Öğrenci yurtlarının şu anda özellikle de özel öğrenci yurtlarının mesleğinin bitiş noktasına geldiğini, pandeminin tam öğrenci yurtları mesleğini 12'den vurduğunu, Türkiye'deki birçok sektörün ağır aksak yine işlediğini ama öğrenci yurtlarının tamamen bittiğini anlattı. Bunlardan bahsetti ve daha sonra sizlerin bir sendika kurduğunuzu, sendikanın çeşitli faaliyetler yürüttüğünden söz etti ve dolayısıyla sizinle bu konuyu konuşma adına yayınımıza bağladık. Evet, biraz önce sendikanızı tanıyalım. Daha sonra da sektörel sıkıntınızı Üniversite TV ekranlarından lütfen bizimle paylaşır mısınız?
Sendikamız 2017 yılında kuruldu ve Türkiye'de maalesef yurtlar terk edilmiş gibi bir durumdaydı. Yani hiçbir şekilde bir dernek, bir oda çatı altında toplanamıyorlardı. 2017 yılında Türkiye'nin çeşitli bölgelerinden üyelerle bir araya gelerek yönetim kuruluyla her şeyle bir sendikamızı TUYİSEN olarak gerçekleştirdik. Amacımız bir standarda kavuşturmaktı yurtları ve bunu yaparken sektördeki sıkıntıları gözlemliyorduk. Bilhassa öğrencilerin mağdur edildiğini, farklı muameleler gördüklerini, aynı şekilde de sendikaların, yurtların sorunları vardı. Çünkü Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlıydı. Çeşitli teftişlerde farklı standartlar yaşanıyordu, bölgelere göre farklılık gösteriyordu. Bunların hepsine çözüm odaklı olabilmek için sendikamız kuruldu. Tabii ardından bir pandemi süreci, yurtların sorunları olduğu gibi bu sorunlar sadece yurtların değil, öğrencileri de ilgilendiren sorunlar bulunmaktaydı. Örneğin birçok öğrenci bazı yurtlarda sıkıntılar yaşıyordu. Gayri resmi alanlarda konakladıkları için aslında bu işini düzgün yapan, Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı olan yurtlar da zan altında kalıyordu. Kaldı ki bu imaj halen daha silinmiş değil. Şu an pandemi sürecinde dahi çok ciddi sıkıntılar yaşamaktayız.
Sektör anlamında örneğin hali hazırda bazı merdiven altı tabir ettiğimiz işletmeler öğrencilerden pandemi sürecindeki ödemeleri tam tahsil ederken Milli Eğitim Bakanlığı'nın çıkardığı yasa ile bizler aslında prosedürde, mevzuatta ne ise Türkiye çapında sendikamızın üye olan bütün yurtların bu prosedüre sadık kalarak işlem yaptığını bildiğimiz halde sosyal medyada çok çirkin ithamlar, Twitter'da çok çirkin yazılımlara rastlıyoruz ve çok üzülüyoruz. Bunların en başında öğrenci mağduriyetini dile getiriyor. Halbuki bunların resmi kuruluşlarla uzaktan yakından alakası olmayan fakat sendikamıza üye olan ve işini gerçekten çok düzgün yapan yurt işletmecilerini de lekeleyen ithamlar oluyor. Bunlara çözüm odaklı olabilmek için, yurtların çalışmasını, işleyişini takip edebilmek için TÜYİSEN Sendikası çatısı altında şu an hali hazırda 300'e yakın üyemiz bulunmakta bütün Türkiye'den. Üyelerimizin sorunlarını dinlemekteyiz ve çözüm arayışları içerisindeyiz. Pandemi süreciyle 16 Mart itibariyle Türkiye'deki özel sektördeki bütün yurtlar şu an kapalı. Hepsi kapalı. Sendikaya bağlı olan olmayan. Temmuz ayı itibariyle bütün yüksek öğrenim yurtları Gençlik Spor Daire Başkanlığı denetimi altında, çatısı altında toplanmaktadır. Ve bu bütün yurtlarımız şu an 16 Mart'tan beri 8 aydır kapalı ve işlemiyor. Öğrenciler evlerinde, öğrencilerin yanı sıra bu işletmelerde çalışan personel birçoğu kısa çalışma ödeneğinde veya süresiz olarak, sesine yankı yapıyor zannedersem.
Kendi sesinizi mi duyuyorsunuz?
Evet, duyuyorum.
Evet. Rejideki arkadaşlar hallederler inşallah sorunu.
Evet.
Siz lütfen devam edin.
Dediğim gibi personel, büyük orandaki personel kısa çalışma ödeneğinde, birçoğu da bu ödenekten dahi faydalanamadığı için süresiz uzatılmış durumda, ücretsiz izinde. Öğrencilerin mağduriyeti yanında bu personellerimizin mağduriyeti de çok büyük boyutta ve her geçen gün tırmanmakta.
Kaldı ki işletmelerin birçoğunun kira giderleri devam etmekte, vergi, stopaj gibi ödemeleri devam etmekte. Kaldı ki Kasım ayına kadar vergi ödemeleri şu an Kasım ayı itibariyle kapıya dayanmış durumda. KGF kredilerinden faydalanan birçok yurt işletmecim pandemi sürecinde Kasım itibariyle bu geri ödemeleri söz konusu olmakta. Girdisi olmayan sektörde kambur üstüne kambur bindiği için birçok işletme kapatıyor ve kapatmanın eşiğinde. Yani bu demek oluyor ki gelecekte Türkiye'de özel sektörde yurt sayısı ciddi oranda azalma gösterecek. Şu an Twitter üzerinden takip ediyorum ve çok üzülüyorum. İşte zamanında aldığınız paralara sayın gibi çirkin ifadelerle bazı öğrencilerin dile getirdiği yurtlara bu kadar diş bilemiş olmaları hepimizi çok üzüyor. Unutuyorlar ki gerçekten bütün Türkiye'deki bütün yurtlar minimum ödeneklerle bu hizmeti sunuyorlar. Kar amacını gütmüş olsa bu yurt işletmecileri inanın çok farklı sektörlerde hizmet verirlerdi. Ben Antalya'dan bağlanmaktayım şu an sizlere ve şunu diyebilmekteyim. Antalya'da yurt sektöründe öğrencinin günlük gideri 40 ila 60-70 lira arasında hesaplanır. Bugün Antalya'da bu 40 ila 60-70 lira bandı içerisinde yurtlar hizmet verirken günlük bazda bu rakamları telaffuz ediyorum. Günlük rakamlarda biz 40, 60, 70 lira ile konuşurken bunun içerisinde sabah kahvaltısı, akşam yemeği, elektriği, suyu, internet hizmeti, temizlik hizmeti, üniversiteye ulaşım hizmetine kadar Antalya'da bu hizmet sunulmaktadır. İnanın birçok işletmeci arkadaşım bugün bu sektörü bırakıp turizm sektörüne yönelse, sadece pansiyon apart niteliğinde oda kahvaltı hizmet verse günlük 200-250 liradan aşağıya para kazanmaz. Demek ki bir gönül bağı var ki insanlar bu sektörde hizmet vermeye çalışıyor ve bu emeğe karşı sözüm genellemek istemiyorum ama saygısızlık edenlere karşı da ciddi anlamda kırgınız bütün işletmeciler olarak. Ve öğrencilerin en çok unuttuğu nokta şu: yarın öbür gün üniversiteler açıldığında herkesin barınmaya tekrar ihtiyacı olacak.
Funda Hanım,
Tekrar bu kurumlara müracaat edecekler ve bu bandı kaybetmek aslında öğrencinin de dezavantajına olacak. Buyurun, bir soru sormuştunuz zannedersem.
Evet Funda Hanım, şimdi özellikle merak ettiğim konular var. Birincisi, özel öğrenci yurtları Milli Eğitim'e bağlıydı. Şimdi Spor Bakanlığı'na bağlandı. Bu süreç ne durumda, nasıl oldu?
Doğrudur.
Birinci sorum, bu süreci bizimle paylaşır mısınız? İkincisi, neredeyse bir yıldır öğrenci yurtları boş. Bununla ilgili devletten herhangi bir teşvik ya da katkı aldınız mı? Mal sahipleriyle olan sorunlar ne aşamada? Bunları merak ediyorum. Dördüncü sorum ise şu. Yarın bir gün ikinci dönem okullar açılıyor dendiğinde öğrenciler açıkta kalır mı? Şu anda kapanan öğrenci yurtları var mı? Dört soruma da ayrı ayrı cevap almak istiyorum.
Tabii. Madde madde gidelim. Birinci sorunuz, Gençlik Spor Bakanlığı'na bağlı olan yurtlarımız 2017 yılında çıkan, biliyorsunuz basından da yakın takip etmiştir herkes. Yurtlarımız Gençlik Spor Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı olduğu süreçte bir Aladağ yangını yaşamasının evresinde 2017'de Milli Eğitim Bakanlığı nezdinde yepyeni bir mevzuatla karşı karşıya kaldık, yönetmelikle. Ve o yönetmelik doğrultusunda Türkiye'deki bütün yurtlar ciddi teftişler geçirdi, ciddi elemelerden geçirdi ve uygunluk hallerini sağlamaya çalıştılar. Tam bu aşamadayken orta öğretim ve yüksek öğrenim ayrıcalığından dolayı yüksek öğrenim yurtları 2020 Temmuz itibariyle Gençlik ve Spor Bakanlığı'na geçmiş durumda. Mevzuat ve yönetmelikte çok büyük farklılıklar yok. Hemen hemen kopyala yapıştır yöntemiyle yapılmış gibi Milli Eğitim Bakanlığı'nın mevzuatı aynı şekilde Gençlik ve Spor Bakanlığı'nda yine tekrar karşımıza geldi. Bunun içerisinde de ciddi sıkıntılar var. Örneğin en basitinden çok uzatmak istemiyorum.
Evet.
Yüksek öğrenim yurtlarında Milli Eğitim Bakanlığı sürecindeyken bir kişilik odalara müsaade ediliyordu. İki kişilik odalara müsaade edilmiyordu. 3-4 şeklinde konaklama sorunumuz vardı ve TUYİSEN sendika olarak bizler bu maddeye itiraz edip davaya götürmüştük. Hukuki süreci aşamasında durdurma kararı çıkartmıştık. Aynı olay Gençlik Spor Bakanlığı'nda tekrar karşımıza geldiğinde yine iki kişilik odaların yasak olduğunu, kullanılamaz ibaresiyle karşı karşıya geldiğimizde tekrar aynı mücadeleyi sil baştan veriyoruz. Yine hukuki süreçte sendikamızın avukatlarıyla dava yoluna gittik.
Çünkü üniversite öğrencisinin çoklu odalarda kalmak istemediğini, bilhassa zor bölümlerde okuyan öğrencilerimizin tek ve iki kişi kalmak istediğini biz bir türlü mevzuatı yapıcılarına anlatamıyoruz, izah edemiyoruz. Öğrencilerimizden de bu anlamda destek istiyoruz. Çünkü bugün 18 yaşını doldurmuş üniversite öğrencileri artık cezai ehliyete sahip oldukları için kiminle ne şekilde konaklayabileceklerini kendi iradeleriyle karar verebilmeli. Bu anlamda bir yasak etik değil ve doğru değil. Akabinde dediğim gibi teşvikleri sordunuz. Konaklama sektöründe turizm...
Teşvikten ziyade mesela şu anda ev sahipleriyle ya da mal sahipleriyle durumunuz nedir?
Tamam, ikinci madde doğru. Genelde kiracı konumunda olan işletmeler mal sahipleriyle uzlaşma yoluna gidip kendi aralarında uzlaşabilenler en kötüsüyle ödeme yükümlülüğü oldukları kiranın %50'sine anlaşmış olan işletmelerimiz var. Fakat İstanbul başta olmak üzere büyük şehirlerde maalesef bazı mülk sahipleri kesinlikle tam bedelin ödenmesiyle ilgili hukuki süreci başlatmış durumda. Bu anlamda da hukuksal süreç işliyor. Kimin hangi şekilde davayı kazanacağı ve netleşmiş bir dava ortada yok. Hukuki süreçteki avukatlarımızın bir kısmı bu anlamda mal sahibinin sadece %50'yi, en fazla %50'yi talep edebileceğini iddia ederken, kimisi de boşaltmamız gerektiğini, eğer ödeyemiyor isek işletmeyi kapatmamız gerektiğini savunmakta. O yüzden üzülerek belirtmeliyim ki maalesef devlet kanalından da bu anlamda bir açıklama mevzu bahis olmadığı için işletmeler tek başına mücadele vermekte.
Evet.
Şanslı, %50'ye mal sahibiyle anlaşabilen işletmeler şanslı konumda.
Evet.
Kredi konusunda konaklama sektöründen dolayı turizm ayağı olduğu için Turizm Bakanlığı'nın turistik bölgelerdeki tesislerin KGF önceliğini tanıdığı için bizler de sendik olarak vermiş olduğumuz mücadeleler sonucunda işletmelerimizin bir kısmının Ziraat Bankası ve Halk Bankası'ndaki KGF kredilerinden faydalandırılabilmesini sağladık. Fakat orada da şöyle bir sıkıntı var. İlk perde kredi dağıtılırken otel zincirlerine, büyük işletmelere milyon değerlerindeki Türk liraları sorgusuz verilirken ikinci etap ve üçüncü etapta yurt işletmelerine verilen kredilerde fatura beyanı ile bloke çözme yöntemine gidildi. Doğru bir izlenim mi? Evet, doğru bir yol. Fakat niçin bu birinci etaptan itibaren herkese eşit ilkelerde uygulanmadı? O zaman sendika üyeleri tabii ki şunu soruyor. Büyük tesisler milyon değerlerindeki kredileri çekerken neden aynı şartlarda biz de bu krediyi alamadık? Benim küçük işletmecim doğal olarak kredisini, KGF kredisini alırken elektrik, su faturasını veya kira giderini beyan edebildiği takdirde kredi blokajı çözüldü ve kullanabildi. Ve maalesef Kasım ayı geldi ve bunların geri ödemesi de kapımıza dayandı. Ama dediğim gibi, başta da söylediğim gibi işletmelerin herhangi bir geliri yok ve bu kredileri ödemek zorunda. Kaldı ki büyük şehirlerde biliyorsunuz muhalefet kanalından da yurtlar var. Yani iktidarın, ben politik alanda bir söylemde bulunmak istemiyorum ama bütün Türkiye'deki bütün belediyeler yurt işletmeciliğine girmiş durumda. Ve bizim aldığımız bilgilere göre şu an belediye yurtları 1000-1200 lira civarında bir aylık karşılığında öğrenci barındırıyorlar normal dönemde. Bu belediye yurtları kendi üyelerine şunu diyebiliyor: üyeliğinizin devam ettiği, yani öğrencinin kaydının devamlılığı için şayet ödemeniz gereken aidatın yarısını ödediğiniz takdirde ay bazında üyeliğiniz bakidir. Aksi takdirde kaydınız silinecektir. Ve veliler de İstanbul gibi bir şehirde 1000 liraya bir yurtta konaklayabiliyorsa gönüllü veya gönülsüz her ay pandemi süreci başladığından beri 500 lira 500 lira ödemesini yapıyor. Bu belediyenin kendince bulduğu bir çözüm, giderlerini karşılayabilmek için ve uygun fiyatlı olduğu için de velinin muhakkak evet dediği bir çözüm. Fakat bizlerin böyle bir şansı da yok. Çünkü bize gelen öğrenci önünü göremediği için, zaten fiyatı güya yüksek bulduğu için ödeme yapmıyor. Hatta kayıt dahi yapmıyor. Çünkü pandemi sürecinin ne zaman biteceğinin belirtisi olmadığı için tabii ki.
Evet. Evet, son soruya lütfen değinelim.
Son sorunuz neydi?
Son soruyu unuttunuz sanırım.
Evet.
Evet, son soru, sizler federasyon olarak ya da sendika olarak neler yaptınız? Bununla ilgili ne tür girişimlerde bulundunuz?
Sendika olarak birincisi Gençlik ve Spor Bakanlığı'na geçtiği etapta inanın sendikamızın 12 kurucu üyesi yaklaşık 3 ay boyunca Kredi Yurtlar Kurumu Müdürlüğü'nde çadır kurdu diyebilirim tabiri caizse. Bu mevzuatın yeniden yazıldığı dönemde her cümlesinde, her satırında yan yana görev aldık ve seve seve fikirlerimizi beyan ettik. Fakat ancak %20'sini tekrar karşımızda görebildik. Maalesef yine eski mevzuat nasılsa aynı şekilde masada karşımıza geldi. Ve hiçbir şekilde itiraz etme şansımız olmadı. Sil baştan hukuki sürecimizi kullanarak mücadelemizi vermeye devam edeceğiz. Bunun yanı sıra sendika içerisinde üyelerimizi aynı çatı altında toplayabilmek için aramızda görevlendirdiğimiz yönetim kurulu üyelerinden arkadaşlarımızı Türkiye'nin dört bir yanında bir bir üyelerimizi ziyaret ederek veya aynı şekilde yurt işleten işletmecileri ziyaret ederek sendikamızı tanıttık. Amacımızın, hedefimizin gerçekten bu sektörden kazanç elde eden insanların yaşam standartlarını sürdürebilmek için, kaliteli hizmet verebilmek için el birliğiyle çalışmak olduğunu izah etmek durumunda kaldık. Kaldı ki şu an sorduğunuz sorulardan bir tanesi de üniversiteler tekrar açıldığı takdirde konaklamanın ne derecede etkileneceğini sormuştunuz. Şu ana kadar yaklaşık 180 yurt kapanmış durumda Türkiye'de ve tabii ki gelecek dönemlerde üniversiteler açıldığında benim bulunduğum ilde yaklaşık 30 tane öğrenci yurdu var. Yüksek öğrenim öğrenci yurdu. Takriben 6 tanesi kapandı. Bu da tabii ki sektörde zaten konaklama sıkıntısı olan öğrenci için bir misli daha artmış olacak. Bu durumda ne olacak? Belirli bölgelerde öğrenci bölgesi dediğimiz her ilin böyle bir semti var. Kira artışı demek, çünkü var olan bir potansiyelde öğrenci yine gelecek okumak için. Kiralar artacak ve bunu illegal evinde öğrenci barındıran ve bunun üzerinden kazanç elde etmeye çalışan kesimler oluşacak. Merdiven altı işletme yapmaya çalışan zihniyet türüyecek, algısı vergisi olmayan kaçak çalışan evler oluşacak. Ve bizler çocuklarımızı bazı maalesef imkanı dar olan kişiler bu kişilere emanet edecek ve sonuçta hiç hoş olmayan ortamlar oluşacak. Sendika bunların takipçisi.
Sendika Gençlik ve Spor Bakanlığı'yla omuz omuza çalışmakta. Her ilde sendikanın il temsilcileri bulunmakta. Bizler bulduğumuz illegal çalışan her işletmeyi deşifre etmeyi görev bildik. Fakat devlet maalesef bunların takipçisi olamıyor. Tam sistem oturmuş değil. Gençlik Spor Bakanlığı şu an internet üzerinden yepyeni bir yazılımla karşımıza geldi. Eylül ayında açılan bu yazılım halen daha tam işlevini kazanmış durumda değil. Bir taraftan yazılımla uğraşıyoruz, bir taraftan çalışmayan işletmelerin devamlılığını sürdürebilme çabalarını gözlemliyoruz. Bir taraftan da bizim işimize ortak olmaya çalışan gayri resmi iş yapan insanlarla mücadelemizi sürdürüyoruz. Bu şekilde de bu zor süreci atlatmaya çalışıyoruz demek isterim.
Evet, hakikaten çok zor bir süreçten geçiyorsunuz, zor bir cendereden geçiyorsunuz. Tabii ki öncelikli ben de üniversite öğrencisi oldum. Bir üniversite öğrencisi olarak öncelikli talebimiz devlet üniversitesini kazandıktan sonra devletin konaklamamızı da hazır etmesidir. Bir devlet yurdunda kalmak en büyük temennimizdir. Ama yetersiz olduğu durumda ise özel yurtlar bu sorunun, bu problemin cevabı olmuştur tarihte her zaman. Herkes bütçesine ve kesesine göre yurdunu tercih etmiştir. Çünkü özel yurtlar olmadığı takdirde, bu sektör olmadığı takdirde cemaat, tarikat ya da farklı siyasi ideolojilerin ya da partilerin oluşturduğu bazı oluşumlar içerisinde çocuklar istese de istemese de mecburiyetten ve mağduriyetten kalmak zorunda kalıyor ve günün sonunda meslek hayatında ya da hayatının ilerleyen zamanlarında üzerinden atamadığı bir leke ya da üzerinden bir türlü uzaklaştıramadığı bir sıkıntı olarak kendisiyle beraber devam ediyor. Öncelikli devlet, daha sonra özel sektör, daha sonra vakıf, cemaat ya da tarikatlar, bu da tercihle olması gerekiyor. Bu benim şahsi fikrim. Bir sektörün ya da bir alanın, özellikle de öğrenciyi birinci dereceden ilgilendiren bir konunun bu şekilde can çekişiyor olması hakikaten bizleri de ziyadesiyle mutsuz ve rahatsız ediyor. Umarım yetkililer sizin sesinizi duyar ve sizlere yardımcı olur. Biz de bunun için bu yayınla katkı sağlayabildiysek ne mutlu bize.
Temennimiz hepimiz aynı çatı altında birleştiğimiz için temennimiz bütün öğrencilerimizin gerçekten ileride sizin de bahsettiğiniz gibi sağlıklı ortamlarda konaklaması. Konuşmalarınızın tamamen hepsine katılıyorum ve canı gönülden bu sürecin bir an evvel bitmesi hepimizin dileği.
Peki, yayınımıza katıldığınız için size çok teşekkür eder. İyi akşamlar dilerim.
Ben de iyi akşamlar dilerim. Teşekkür ederim.